Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlarım bugün sizler için şahane bir model hazırladım. İnanılmaz kolay ve çok çabuk ilerleyen güzel bir model arkadaşlar. Bu modeli dilediğiniz her alanda çalışabilirsiniz. Özellikle etol şal çalışabilirsiniz. Gelin hırkaları, gelin yeleği olarak çalışabilirsiniz. Bebek battaniyesi olarak da rahatlıkla çalışabilirsiniz. Bebek yelekleri, bebek hırkaları dilediğiniz her alanda çalışabileceğiniz çok şık bir model. Yeni başlayan arkadaşlarım rahatlıkla çalışabilir. Hemen besmele çekerek başlayalım arkadaşlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlarım zincir sayımız on yedi ve katları. Ben saymadım tam olarak ama sanırım o şekilde olması gerekiyor. altı, on iki, beş de burada on yedi. Evet, on yedi ve katları olarak zincir sayısını ayarlayabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi arkadaşlarım. İki tane model hazırlamak için zincirimizi tamamladık. Tığın üzerini sarıyorum arkadaşlarım. bir, iki, üç, dört tane atlıyorum. beşinci zincirimin üzerine bir tane üçlü trabzan. Hemen diğer zincirime bir trabzan daha. Trabzanlarımızı üçlü trabzan çalışırsanız görünüm itibariyle daha güzel görünüyor arkadaşlar. Elbette tercih sizlerin. Bu kenardaki zincirimizi de sayıya dahil ediyoruz. Toplamda altı zincirimizin üzerine altı tane trabzan çalışıyoruz. Tek tek batıyoruz. Üçlü trabzan. Zincirimize dahil ettik. Toplamda altı tane trabzan oldu. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Hemen sıra gelen zincirime bir tane daha üçlü trabzan. Hemen yanına tekrar ikinci trabzan. Diğer zincirime üç, diğer zincirime dört, diğer zincirime beş, diğerine altı. Bakın bu şekilde on iki tane zincirimiz bir modelimizi oluşturdu. Aralarda şurada beş tane daha zincir atlayacağımız için on yedi ve katları olarak zincir sayınızı ayarlayabilirsiniz. Şimdi tığımın üzerini sarıyorum. Alt sıradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir atlıyorum. Altıncı zincirimin üzerine tekrar bir tane üçlü trabzan. Hemen yanına ikinci trabzan, diğer zincirime üçüncü trabzan, dört, hemen yanına beş, diğer zincirime bir tane daha çalıştım. Toplamda altı tane trabzanımız oldu. üç tane zincir çekiyorum. Sıra gelen zincirime tekrar trabzan yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, beş tane trabzanı çalıştım. Bakın bu şekilde modelimiz, iki modelimizin ilk sırasını tamamladık. Burada altı tane trabzan çalışıyoruz arkadaşlar. Ben eğer fazla zincirim birkaç tane, yani üç dört tane fazla kaldığı zaman bu zinciri trabzana çeviriyorum. Bakın en son zincirime batıyorum. Bir tane kaydırma yapıyorum ve bu şekilde hem zincirimin uzunluğunu kesmemek için hem de ipi arada yürütmek için bu şekilde altı trabzan oluşturdum. Sizler de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, beş, beş tane zincir çektim arkadaşlarım. Tığımın üzerini sarıyorum. Bakın burada altı tane trabzanım var. Hemen sayıyorum. bir, iki, üç tane trabzan atlıyorum. Dördüncü trabzanıma bir tane üçlü trabzan. Tekrar bir trabzan daha. Tekrar bir trabzan daha. Bu altı trabzanın üç tanesini atlıyoruz. üç tane trabzan yapıyoruz. Kalan üç trabzanımızda bu üç zincir boşluğuma çalışıyorum. Ve bu şekilde hem modelimizi kaydırmış olduk hem de altı sayısına ulaşmış olduk. Bakın bu şekilde altı tane trabzanım oldu. üç tane zincir, aynı zincir boşluğuna tekrar üç tane daha üçlü trabzan çalışıyorum arkadaşlar. Hemen burada sıra gelen ilk trabzanıma dördüncü trabzanı yapıyorum. Diğer trabzanıma bir tane daha, Ve diğer trabzanıma bir tane daha. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Buradan üç tane atladık. üç taneyi buraya yaptık. üç taneyi zincir boşluğuna, üç zincir, tekrar üç trabzan, tekrar diğer trabzanımın da üç tanesini yaptım ve bu şekilde modelimizin ikinci sırasını tamamlamış olduk. Bakın şimdi yapacağım işlem, burada bir, iki, üç tane boş bırakıyorum. Bu bir, iki, üç tane de buradan bırakıyorum. Yani altı tane trabzan atlıyorum. yedinci trabzanımın üzerine bir tane üçlü trabzan, ikinci trabzan ve üçüncü trabzan. Bu üç trabzanımı altı sayısına ulaşmak için bu zincir boşluğumun içerisine üç tane daha trabzan çalışıyorum bu şekilde. altı tane trabzanım oldu. üç tane zincir. Aynı zincir boşluğuna tekrar üç tane daha trabzan çalışıyorum. Hemen sıra gelen birinci trabzanıma dördüncü trabzan, beşinci ve altıncı trabzan. Bakın bu şekilde trabzanlarımızı tamamlamış olduk. Bakın şimdi burada beş tane zincir çekmiştik. Burada da ne yapıyoruz? Bir tane zincir çekiyorum, tığın üzerini sarıyorum. Burada iki tane trabzanım, bu en sondaki kenar zincirimde sayıya dahil olduğu için hemen bu zincirimin tepe noktasına batıyorum. bir, iki ve üç. Üçlü bir trabzan, bir zincir. Burada dört sayısına ulaştık. Burada da beş tane. Yani burayı dört ile çekebilirsiniz ama trabzanı biraz uzun çalıştığım için yeterli geliyor arkadaşlar. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımın üzerini sarıyorum. Bakın buradaki trabzanlarımı tekrar sayıyorum. bir, iki, üç tane trabzan atlıyorum. Dördüncü trabzanıma bir trabzan. Beşinci trabzanıma ikinci trabzan ve diğerine bir tane daha trabzan. üç zincir boşluğuma üç tane daha trabzan çalışıyorum. iki ve üç. Bu şekilde altı sayısına ulaşmış oldum. üç tane zincir, aynı zincir boşluğuna tekrar üç tane daha üçlü trabzan.
Hemen sıra gelen ilk trabzanıma da dördüncü, diğerine beş, diğer trabzanın tepe noktasına da altıncı trabzanı çalıştım. Bakın modelimizin arkadaşlar kurulumunu çalışıyoruz. Daha sonra şu ikinci sırada ne yaptıysak artık bitene kadar modelimiz hep aynı şekilde çalışıyoruz. Hemen bakın tekrar tığımın üzerini sarıyorum. bir, iki, üç tane trabzan atladım. Hemen diğer trabzana geçiyorum. dört, beş, altı. Yani üç buradan bırakıyoruz, üç buradan. altı trabzanı atlıyorum. yedinci trabzanın üzerine tekrar üçlü trabzan çalışıyorum. iki ve üç. Aynı zincir boşluğuna tekrar, pardon, burada üç zincir olan boşluğuma üç tane daha trabzan çalıştım ve bu şekilde altı sayısını kaybetmemiş olduk. altı sayısına ulaştım. üç tane zincir, aynı zincir boşluğuna tekrar üç tane üçlü trabzan çalışıyoruz arkadaşlar. Hemen diğer trabzanıma dört, diğerine beş ve diğerine altı. altı tane trabzanımı oluşturdum. Şimdi bir alt sırada ne yaptıysak tekrar ediyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. Tığın üzerini sarıyorum. Bakın burada beş tane zincirim var. dört tanesini bırakıyorum. Beşinciye, pardon, evet dört tane buradan bırakıyorum. Beşinci zincirimin üzerine bir tane uzunca üçlü trabzan çalışıyorum. Bu yanların kasmaması için arkadaşlar bu sayı bana tam geldi. Elbette sizlerin elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre bu kenarlardaki sayıları değiştirebilirsiniz. Bakın bu şekilde modelimiz çok çabuk ilerleyen bir model. bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir, iki, üç trabzan atlıyorum. Dördüncü trabzanıma bir trabzan. Hemen ikinci trabzan, üçüncü trabzan, üç zincir boşluğuma üç tane daha üçlü trabzan. Bu şekilde altı sayısına ulaştık. üç zincir, tekrar aynı zincir boşluğuna üç tane daha trabzan. Modelimiz tek sıradan oluşuyor arkadaşlar. Modelimin kurulumunu çalışıyoruz. İkinci sırada ne yaptıysak aslında her sırada aynı işlemi yapıyoruz.
Bu şekilde üç tane trabzanımı daha çalıştım. Bakın burada üç trabzan buradan atlıyorum. üç trabzan da buradan atlıyorum. altı trabzan atlıyorum. yedinci trabzanıma tekrar üçlü trabzan yapmaya devam ediyorum. Benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlar. Sizler de gördünüz. Aslında her sırada aynı işlemi çalışıyoruz. Kaç sıra çalışırsam çalışayım bundan farklı bir işlem olmayacağı için umarım doğru anlatabildim. İnşallah sizlerin de beğendiği bir video olur. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenileriniz bizler için çok önemli. Like'larınızı, desteklerinizi bekliyorum. Evet, hemen tığın üzerini sarıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Burada beş tane trabzanım var. Bir tanesini, pardon, buradan dört tane atlıyorum. Beşinci yani hemen ilk zincirin üzerine bir tane üçlü trabzan çalıştım ve bu şekilde modelimizi tamamlamış olduk. Sizler de gördüğünüz gibi gerçekten çok şık bir model. Büyütülmüş hali de bu şekilde, dilediğiniz alanda kullanabileceğiniz çok şık bir model arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenerek örersiniz. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Lütfen beni izlemeye devam edin, takipte kalın, hoşça kalın.